Haydi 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 haydi.
Hazırsınız değil mi?
Hazırız.
Bugün sorun istemiyorum. Hadi hadi hadi.
Haydi al al al. Haydi haydi haydi.
Acele edin, acele edin.
Çocuğum gidin gidin. Gelme git.
Hadi çocuğum hadi dışarı. Size.
Hocam. Buraya, yok buraya. Bunlar nereye gidiyor ya böyle?
Hızlı adımlar. Seri. Geçin. Hadi bakalım hızlı biraz. Heh. Yıldızlar hemen benimle geliyorsunuz hadi bakalım.
Hocam nereye?
Anlatacağım yolda Güneş'cim hadi. Seri, hızlı. Hadi Mars'cığım yürü.
Dikkatli bakalım böyle buradan.
Gel bakalım takip edin bizi.
Öndeki otobüse bineceğiz. Gelin.
Geç yavaş yavaş.
Çocuklar gelin.
Yavaş. Tek sıra.
Hadi çocuklar dikkatli bir şekilde araçlara.
tek sıra. Acele geç canım. Tek sıra bekle. Arkada yer var.
Yavaş olun dikkat. Gel tatlım.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar, bu işte bir terslik var.
Konferans salonuna adamlarla girildiği nerede görülmüş ya?
Çok şüpheli kuzum.
Öğrencileri tahliye ediyorlar. Okula saldırı yapacaklar.
E ne yapacağız?
Tabii ki okulumuzu koruyacağız. Tekin Hoca'yı bulalım.
Nerede ki?
E, en son Korkut Hoca ile birlikte spor salonuna giderken görmüştüm.
Hadi çabuk çabuk.